Hayırlı akşamlar dostlar. Yunanistan Dışişleri Bakanlığı son dakika açıklaması yapıyor. Dedeağaç'a sadece iki buçuk deniz mili mesafede iki Türk savaş uçağının ulusal egemenliğin benzeri görülmemiş ihlalini yaptığını ve bunun Yunanistan tarafından en güçlü şekilde kınandığı iddia ediliyor. Kendi ülkemizin topraklarında uçmamız bile Yunanistan basınının saçma sapan açıklama yapmasına sebep olmuş. Yunanistan Dışişleri Bakanlığı resmi internet sitesinde ülkemize yönelik açıklama yapılıyor. Dışişleri Bakanlığı'ndan Dedeağaç yakınlarında Türk savaş uçaklarının Yunanistan'ın ulusal egemenliğini benzeri görülmemiş şekilde ihlal ettiğine ilişkin açıklama, ulusal hava sahamıza yasa dışı bir şekilde giren ve Dedeağaç'a sadece iki buçuk deniz mili mesafeden yaklaşan iki Türk savaş uçağının Yunanistan'ın ulusal egemenliğini benzeri görülmemiş şekilde ihlal etmesini en güçlü şekilde kınıyoruz. Bu eylem Türkiye'nin kışkırtıcı davranışının açık bir şekilde tırmandırılmasını teşkil etmektedir. Uluslararası hukukun tüm temel kurallarını ihlal ederek Türkiye'nin Osmanlı revizyonizmini teşvik etme çabasının bir parçasıdır. Bu eylem NATO'nun bütünlüğünü ve acil önceliklerini baltalıyor ve Dedeağaç Limanı müttefiklerimizi güçlendirmek için birliklerin ve teçhizatın taşınması için önemli bir merkez olduğundan kritik bir kavşakta Avrupa Birliği için açık bir tehdit oluşturuyor. Dışişleri Bakanı Nikos Dendias'ın talimatı üzerine Bakanlık Genel Sekreter bağlamında Türkiye'nin Atina Büyükelçisi'ne sert bir protesto notası verirken ayrıca müttefiklerimiz ve ortaklarımız A B, NATO ve B M'nin de bu konuda bilgilendirilmesi için talimat verdik şeklinde ağladıklarını görmektesiniz. Diğer haberimiz bu sırada Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu, Kolombiya Cumhurbaşkanı Ivan Duque ile görüşen Cumhurbaşkanı Erdoğan'la beraber bu görüşmeye katılıyor. Erdoğan, Kolombiya Cumhurbaşkanı Ivan Duque Marquez'le görüşüyor. Cumhurbaşkanlığı Dolmabahçe Çalışma Ofisi'ndeki görüşmede Türkiye ile Kolombiya arasındaki ilişkiler tüm yönleriyle gözden geçirilirken işbirliğinin geliştirilmesi için atılacak adımlar da ele alındı. Görüşmede ayrıca güncel ve bölgesel, uluslararası meseleler hakkında fikir alışverişinde bulunurken görüşmenin ardından ortak basın toplantısının düzenlendiğini de hatırlatalım.